Solunum sistemimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle dış solunum hava ile akciğerler arasında gerçekleştiğini, akciğerlerde iç solunumu başlatacak olan kısmın alveol içerisindeki kılcal kan damar ağlarıyla başlayacağını ifade etmiştik. Ve yine alveollerin içerisinde yapısında lipoprotein yapılı, sürfaktan dediğimiz yağ ve protein yapılı bu molekül gaz alışverişi esnasında yüzey alanını arttırarak akciğerlerden su kaybını önleyen bir molekül yapısına sahip olduğunu alveollerin unutmayalım arkadaşlar. Öncelikle dış solunumda gerçekleşirken soluk alma ve soluk verme dediğimiz vücudumuzda meydana gelen değişiklikleri kıyaslayarak anlatırsak. Öncelikle solunum emrinin diyafram kaslarına ve kaburga kaslarına geldiğini, uyarının omurilik soğanı tarafından geldiğini tekrar belirtmek isterim. Ve soluk alma ve verme arasındaki farkları incelersek, dış basınç iç basınçtan yüksek olduğu için akciğerlerimizde difüzyonla oksijen dolmaktadır. Bu esnada uyartı kime geliyordu? Kaburga ve diyafram kaslarına geldiği için kaburga kaslarım ve diyafram kaslarım kasılacak. Yani kubbe şeklinde bulunan diyafram kasları uyarıyı aldığı andan itibaren nefes aldığında düzleşmeye özelliğine sahip olmuş olacak. Ve kaburgalarım nefes aldığım için yukarıya doğru dikleşecek. Akciğerimiz hava dolduğu için hacmi ve göğüs boşluğunun hacmi artarken basıncı azalmış olacak. Karnımıza yapmış olduğumuz basınç artarken hacmin de azalmış olduğunu bilmemiz gerekiyor. Soluk vermede ise tam tersi durumumuz gerçekleşecek. Yine kaburga kaslarım ve diyafram kaslarıma uyarı gelerek gevşeme haline geçecek. Bu esnada diyafram tekrar eski konumunu alarak kubbeleşmiş bir hale almış olacak. İç basınç dış basınçtan yüksek olduğu için ciğerlerimizden difüzyonla dışarıya karbondioksit vereceğiz. Diyafram kubbeleşmişti. Akciğerlerimizden hava verdiğimiz için akciğerin hacmi ve göğüs boşluğunun hacmi azalırken basıncı artmış olacak. Karınımıza yapılan basınç ise azalırken hacmin artmasına neden olmuş olacak. Ve ciğerlerimizde solunum gerçekleştikten sonra, dış solunum gerçekleştirdikten sonra iç solunumu başlatacak olan yer akciğerdeki alveol kılcal kan damarlarında iç solunumumuz başlayacak. Peki iç solunumumuzun başlayabilmesi için kanda solunum pigmentlerimizin oksijen ve karbondioksitin taşınması için özelleşmiş olan hemoglobin dediğimiz bir pigmente sahibiz. Ve bu hemoglobin pigmenti tüm omurgalı hayvanlarda Al yuvarlarda taşındığını unutmayalım arkadaşlar. Hemoglobin dediğimiz yapımız hem artı globin dediğimiz kısmımızdan oluşur. Hemoglobin metal iyonu olan demir elementini kendine bağlayabilirken globin ise protein dediğimiz kısmıdır. İkisini birden birleştirdiğimizde hemoglobin demek demir taşıyan protein olarak adlandırıyoruz. Hemoglobinin simgesini Hb şeklinde göstereceğiz ve temel özelliği tersi solunum gazlarıyla tersinir bir özelliğe sahip. Yani onlarla ortamda hangisi daha fazla bulunuyorsa onunla kolaylıkla bağ yapabilme özelliğine sahip. Oksijenin en yoğun olduğu yer bölgemizde akciğer organımız olduğu için hemoglobinin oksijenle birleşeceği yer alveol kılcalları dediğimiz akciğerlerde gerçekleşirken oksihemoglobini meydana getirecek. Doku hücrelerinde ise karbondioksit gazı çok olduğu için metabolik olarak açığa çıkan karbondioksit doku hücrelerinde hemoglobinle birleşmiş haline o karbamino hemoglobin olarak adlandıracağız.